Bir abi yani öyle bir dedin ki.
Abi bu benim çok hoşuma gitti. Ben ee, Burak'la şeyde karşılaştım. Ödül töreninde. Bunda beş yüzüncüsü. Tamam amına kodum çocuğu. C Z N Burak'la takipleşiyorsun. <laughs> Tamam haklı evet tamam. Tamam anlatmıyorum amına koyayım. Burak da düzgün çocuk. Ha, kimisi primler de yani ben şöyle bakarım şu olaylara arkadaşlar. Bunlar primse eğer benim için önemli olan İko Reis'le Burak Reis'in yüzündeki tebessüm amına koyayım. Mutlular mı?
Mutluluk abi ya, evet.
Prim mi? Tamam. Primse de prim. Eyvallah ama ben şuna bakarım. Bu adam gülüyor mu amına koyayım? Benim için kıstas o. O adam gülüyorsa tamam. Primse de prim amına koyayım. Ben de
Abi ya bir de şimdi yani C Z N Burak yani Hiko Baba da şeyde sosyal medyada yani nasıl desem böyle etkileşimi olan bir isim. Ama C Z N Burak abi milyonlar izleniyor yani.
e tamam ama ya tabii ki.
Prim için neden öyle bir şey yapsın?
Şimdi neyse ya bana C Z N'yi de göndür, gömdürme şimdi.
Yapacak olsa.
Burak'ı severiz yani. Selam abi sen çok <laughs> şey, irite oluyorsun biri de öyle deyince şimdi başlayacağım.
<chuckles>
O zaman niye çekip atıyorsun? Yapsana olayı falan ya. Hiç girip sokturma beni.
<laughs>
Ferhat abi bir haftadır izleyemedik seni, tatildeydik özendin. Sıkıntı yok ya. Yarımız tatilde zaten. Yarımız köyde. Sen bayramda gör amına koyayım. Herkes köye gitti. Köyde internet de yoktur şimdi yüzde doksan dokuz. Sikici o zaman gör. Oğuzhan Kendirli Ataberk abim çok geçmiş olsun. İyisindir inşallah. Kafam iyi mi abi? Perde iyi mi? Yenge öpü verir he seni. Ne alakası var lan amına koyayım? Ben öldükten sonra yengeniz perdeyi ne yapsın?
Baba selamünaleyküm.
Evet gideceğim. Sikerim. Köyüme yok. Hayır. Babanıza ananıza söyleyin de sınavlar var deyin amına koyayım.
Abi selam abi. Nasıl Kadir abi?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Amına koyduğumun amına amına koyduğumun
Sikeceğim ekranınızın artık bak.
Harbiden.
YouTube'u yani ırkçılık yaptı. <laughs> Hiko Baba'ya altyazı açtı otomatik. Amına koyarım böyle hiç komik değil. Yani İbneliğin lüzumu yok ya gerçekten. YouTube boykot amına koyayım. Boykot YouTube chat.
Ben mi sen? Ha. Ben mi sen?
Ya C Z N Reis kardeşimizsin. Seni çok seviyoruz. Bu vatan bir gurur duyuyor seninle Dubai'den falan. Ama e, şu kamerayı bir değiştir artık be. iPhone'la mı çekiyorsun sen bunları amına koyayım ya? Reis Burak Güngör'den falan al bari, arayın bizim bro. Göt olduk, bulanıklaşmış şu an düzeldi görüntü.
Bir. Abi tamam tamam aç aç aç. Hadi bir, iki. Hadi bir, bir, üç, bir. Sen boyu.
Oğlum Burak Reis falan da gelecek, çok güzel video.
Vallahi sen bu işi bilirsin ha. Gel gel.
Ananı sikeyim acıkacağız ama şimdi ya.
Harbiden ya.
Harbiden karnım da nasıl aç biliyor musun? Oo ama bir şey söyleyeyim mi? Köfte yaptım kendime. Difrizdeydi, çıkarttım onları, dolapta çözülüyor. Yayın bittiği gibi köfte artı salçalı yoğurtlu makarnayı bir koyacağım. Selamun aleyküm.
Abo.
Gel dur. Gel. Ha, dur gel.
Sana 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 veriyor.
Abi bu adamın tipinde çok ya bilmiyorum bana yani Hiko Baba çok tatlı geliyor amına koyayım ya. Abi yapasım geliyor yani. Baksana moruk ya.
Geç karşı geç karşı. Bir şey var bir şey var bir şey var.
Baksana moruk yani.
Saflık var değil mi?
Ne yapıyorsun? Ha. Hoş geldin ağam. İyi misin? Gel gel buraya gel. Ha. Tamam hep ben herkes yeter. Ha. İki, three. Amına koyayım.
Moruk bir şey soracağım. C Z N e, ikonun dişleri yaptırmamış mıydı?
Başkasını yaptırmıştı diye hatırlıyorum abi.
O sabaha kadar burada izleyen dayı vardı ya, onu yaptırmıştı sanki abi.
<laughs> Amına koyayım çocuk vallahi yemin billahi diyorum Lösev Vakfı gibi çocuk ya hakikaten. Helal olsun. Kürşat'ın kalın kafası on lira. Hayırlı akşamlar cümleten abim. E, keyifler yerindedir inşallah. Ambiti Berk nasıl dinlenmiş bir gün geceden sonra Kürşat sallananı ye bakayım. Ne, ne anlattın mı amına koyayım?
İki, üç,
Elbisesini göster böyle dokunun arkasına çek.
Oo. Sen.
Bunun şeyi var ya, Burak Reis kucağında şeyin, Burak'ın C Z N'nin Burak dalga yaptı ya. <laughs> Biliyor musun abi diyor. Burak Reis ne yapıyorsun ya diyor bu amına koyayım.
Ben bilemedim ya.
Biliyoruz mu onu? Ananı sikeyim. Yani Burak Reis işte e, şortundan içeri doğru atıyor. Kaşınıyor falan herhalde. E, göbeği. <laughs> Bakıyor Burak Reis ne yapıyorsun ya diyor. <laughs> Bu da bunun kucağında amına koyayım.
Allah. Allah. Ha. Uçağa geldi.
Kurban olurum ya. Dini şaka yapınca ben amına koyayım.
Beğenmedi amına koyayım. Ya şu olay çok cringe bir olay bence. Chat. Yani yemekte oynanması. Ben C Z N'deydim e, bir hafta önce falan. Umur'la beraber gittik. Abi biri yemek söylüyor, başlıyorlar oynamaya amına koyayım ya. Ya çok şey bir durum. Aynen yani. Bilmiyorum.
Sadece
Evet evet öyle abi ya.
Bana cringe yani bence.
Bir de tutuyorlar
Burak'ı çok severim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
mesela, yediriyorlar ya böyle ağızlarına doğru yani.
Ya, ya o o falan olur hani o işin şovu da yani yemek geliyor kaşık çatal dans ediyorlar amına koyayım.
Yok abi.
Yani bana tuhaf geliyor.
Abi onu sadece pahalı yemeklerde yapmıyorlar mı?
Ne?
Sadece pahalı yemeklerde yapmıyorlar mı onu?
E, yok amına koyayım, lahmacun söylersen dans eder mi adam? Sikik. <laughs> Tabii ki yani. Orada bir şey söyleyeceksin. Orada değişik böyle özel C Z N style falan filan var. Onlardan yiyeceksin. Abim sana bir şey olmasın, sen bizim için değerlisin. Sikeyim perdeyi. Adamsın olsan gönder perdenin parasını. Ee, Ferhat e, otuz bir otuz bir falan ikinci ayın kutlu olsun. Sardıracağım abi. Burada dans mans ediyorlar herhalde. Of, yemeğe bak baba geldi. İko'da şey yok mu? Amına koyayım videosunun bitse de yesek hesabı. He? Azıcık ses kısar mısın? Hayret amına koyayım. Bizden böyle bir şey duyulur muydu ya? Değil mi? Aa bu dalga güzelmiş lan chat. He?
Evet sevgili arkadaşlar, Hiko Baba
Oğlum Burak konuşabiliyor muydu lan? Ben iki sesini duyuyorum Burak'ın bir videoda abi. <laughs> Vallahi, vallahi ben dilsiz zannediyordum. Şaka şaka.
elini yüzünü yıkıyor. Şu anda karpuzumuzun içi çok güzel bir kokteyli oldu, dolu. Bu karpuz yaklaşık otuz beş kırk kilo arası. Çok güzel bir karpuz. Diyarbakır karpuzu. Hiko Baba bize getirdi. Şimdi benim Hiko Baba'ya
<laughs> Bugün herkese saplıyoruz. Niye böyle? <laughs> Ananı sikeyim hakikaten. Çok modum yeri, keyfim yerinde ya.
bir sürprizim var. Arkadaşlar
Ya kafaya perde düştü beyin amcıklamasından dolayı.
biliyorsunuz biz aynı zamanda Burak Reis'i de burada ağırlıyoruz. Şimdi Burak Reis'i, Hiko Baba'yı Luna
Kur'an iki tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Cümleten hayırlı akşamlar mümin abilerim, kardeşlerim hep beraber Berk'in ruhuna El Fatiha sövmeyi sikir. Ya oğlum tövbe amına koyayım ya.
Park'ta bir araya getireceğiz. Kadir abiler şimdi arabaya geçti.
Nasıl bir ortam burası ya?
Ben de yanlarına gidiyorum.
Yavaş yavaş eski halimize dönüyoruz abi.
Oradan inşallah oraya gideceğiz. Hadi buyurun.
Ha geldi reis.
Abi çarpıtan arabaya binelim mi?
Evet.
Abi ya.
Oradalar.
Evet şimdi Burak Reis'le beraber o da geldi Luna Park'a. Hiko Baba'nın yanına jeton olacağız.
Şimdi bineceğiz bunu.
Ben sen de bineyim. Sen misin?
Ben maviye bineceğim de.
Maviye mi?
Bak şimdi şurada bir görüntü var. Bu videoyu açma sebebim oydu chat.
Baba.
He?
Nerede?
Hiko Baba'yı tanıyor musun?
Ben nasıl dönüyor?
Abi benim olayım o işte. Anladın mı? Ben bu çocukta ve şu Hiko Baba'da şu gülümsemeyi görüyorum ya. İsteyen istediğini söyleyebilir. İsteyen istediği linci atabilir. İsteyen istediği kadar negatif yorum yapabilir. Benim için önemli olan o iki insanın suratındaki tebessüm. Şimdi ben geçen e, dün Twitter'a yengenizle bir fotoğraf attım. Gördünüz mü? kırk beş bin elli bin falan aldı. Bu story'e attım fotoğrafı, Twitter'a attım. Moruk insanlar kafayı yemiş lan, insanlar mutsuz amına koyayım. Chat yemin billahi diyorum güzel kardeşlerim. Bak işte Instagram'a düşmüş böyle işte büyük Psycho Turkey falan filan böyle sayfalar paylaşmış işte ne kadar güzel fotoğraf. Altındaki yorumları falan gör. İnsanların kalbi sikişiyor. Hakikaten insan, o yüzden insanların size ne söylediğini hiçbir zaman kafanıza takmayın. Yani bana milyon tane kötü yorum geliyor. Bir gün demedim ki amına kodum çocuğu niye böyle diyorsun? İnsanlar mutsuz moruk. Yazmışlar ayrılırlar. İşte seneye göreceğim. İşte şöyle böyle ıvır zıvır. Benim yengenizle olan hikayemi biliyorsunuz değil mi? O simit yeme olayları işte benim e, battığım dönemdeki gariban olduğum. Adam altına şunu bile yazmış. Yayıncılarda para var o yüzden. Yani insanların kalbi o kadar kötü ki amına koyayım artık. Şunu söyleyeyim size, özellikle kendimden yaşıtlarıma ya da büyüklerime bir tavsiye verecek pozisyonda ya da konumda değilim ama beni izleyen genç kardeşlerime neyi yapamazsınız diyorlarsa anasını sikeceğim deyip üstüne gidin o işin. Bak samimi söylüyorum size, hiç kafanızı bulandırmayın. İnsanlara çok kafanıza takmayın çünkü herkeste bu dil var amına koyayım. Yani ee,
Ağzı olan konuşuyor.
Aynen öyle.
işin özeti bu. Yani biraz daha böyle I Q seviyesini düşürerek bir yorum yapacak olsaydım ağzı olan konuşur derdim. Kürşat tamamladı onu sağ olsun. Teşekkürler Kürşat.
<laughs>
Allah!
Aa, aa, aa. Merhaba.
Merhaba.
Bak şimdi bak bak. Şu görüntü beni pamuk gibi yaptı. Tam bir ipneyim şu an. Geyim amına koyayım. Bak. O onu yapıyor, o da onu yapıyor. Ha, Ali söyletmezse ben amına koyayım.
Muhteşem insanlar ya.
Ya zaten orada gülmeyenin amına koyayım ya. O insanın içini yumuş yumuş yapan sıcacık bir şey o ya. Gireceğiz moruk. Among Us oynayacağız bugün. Vampir köylümüz var, patlarız. Benim kardeşlerim ister de ben yapmaz mıyım, sikerim ben onu. Güzel video abi. Burak yani primse de primdir. Bugün bir de ee,